Evet arkadaşlar. Her şeyin devamı olduğu gibi ikinci videomuz da geliyor yayında. Tabii ki de vazgeçilmezimiz. Bam. Bu da kardeşi güm. Bunların yanına en güzel ne gider? Tulum peyniri bak. Öyle elini korkak alıştırmayacağım. Böyle bir, buradan buraya iki. İki geldi mi gelmedi. Biraz geç kaldı. Domates her türlü. Bir. Bu da buraya gelir iki. Patlıcanımız var közlenmiş. Bunu da alamadık. Dur şöyle hop. İlhan Cihangir dur oğlum, taciz etme, veremem sana. Bu benim. Bu benim aşkım. Benim. Benim. O zaman tuzumuzu da atıyoruz. Evet arkadaşlar. Başka bir de çiğ soğan olsaydı da güzel olurdu ama maalesef.
Çok güzel abi.
Teşekkürler abi.
Benim o.